Yok, ağlamak serbest, şey yok. Beis yok. Bak Karapınar tren istasyonuna bir çık bak gözle o. Ta anlaman için. Bak şurada minare gözüküyor. Görebilecek misin abi?
Evet. Çok ince bir minare gözüküyor.
Beyaz. Çok ince değil. O mesafe uzak da onun için.
Ufukta. Evet.
Onun, onun dibinde hemen Karapınar.
O beyazlık mı?
Heh.
Beyaz olan şey mi?
Yo yo.
Bu beyaz değil. Ortada çubuk gibi, kalem gibi durmuş.
Evet, tamam.
Direk gibi. Orası onun alt tarafı Karapınar tren istasyonu orada.
Evet.
Orada şey geçiyor bu.
Neler anlatır bize?
Şimdi on Eylül bin dokuz yüz yirmi bir sabahı biz bu tarafa taarruza başlıyoruz. Yani nereden? Şu direkler, direği ortaya koyun. Büyük direğe, çanaklı direğe. İki tarafa doğru açılımı on beş kilometre olan bir hat düşünün. Oradan bu tarafa doğru geliyoruz. Amaç Duatepe değil. Amaç Duatepe'den aşıp köprüye inmek. İki köprü arası bataklık, mesafe kırk sekiz kilometre. Yani bu köprüyü alırsak düşmanın bir kolunu kırdık. İşi bitti bu tarafta. Hatta bir ayağını da kırdık. Amaç odur. on Eylül sabahı bu tarafa doğru taarruzumuz başlıyor. Sağda altta top çatışımız başlıyor. yedide askerlerimiz siperlerinden çıkıyor ve Duatepe üzerine doğru taarruz başlıyor. yedi saat sürüyor. Öğlen ikiye çeyrek kala ilk askerimiz buraya sancağı dikiyor.
Aç susuz. Bayrağı
Bu otuz sekizinci alayın hücum taburundan bir asker ve sancak otuz sekizinci alaya ait. Maalesef bugün otuz sekizinci alayımız yok. Lağvedilmiş. En azından sancağı için yaşamalıydı. O ayrı bir şey.
Atatürk nerede?
Atatürk de hemen o direkt, direklerin o yan tarafında.
Malıköy'ün orada. Malıköy'ün orada.
Yok yok yok. Malıköy çok geride.
Evet.
Hemen şurada karşımızda.
Evet.
Basriköy'ün üstünde.
Maraşal?
Fevzi Paşa da yanında. İnönü de yanında. İsmet Paşa da yanında. Üç, üçü beraber zaten o anda.
Alagöz karargahı var ya arka tarafta.
Yok yok, karar, karargahta değiller artık.
Oradan cepheye geliyorlar o sırada. Orada karargahta değiller ama ana karargah Alagöz'de.
Karargahta gidiyorlar. Alagöz. otuz kilometre ileri gelmişler. Düşmanla aralarında yani şurada gördüğünüz gibi üç kilometre mesafe kalmış.
Ummuyorlar zaten hiç.
Kaburgaları kırık olmasa buraya da gelir de kaburgaları kırık. Yürüyemiyor.
Doğru.
Şimdi e, bu on Eylül günü yaptığımız taarruzlarda ele geçirebildiğimiz tek yer. Şu anda üzerinde bulunduğumuz Duatepe. Bu Duatepe'nin ele geçmesiyle beraber iş değişiyor. bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana kuşatması. Ondan sonra hep geri geri geri. on Eylül bin dokuz yüz yirmi bir ilk defa ileri adım. Gerçek anlamda. Ve e, bundan sonra biz savunma yapmıyoruz. Savunma bitti. Biz, biz saldıracağız. Düşman savunuyorsa o savunacak. on bir Eylül günü şu ovanın ortasında gördüğünüz bir kargaburun bir tepe var. Siloların üstünde az ileride.
Evet, o.
Adı üstünde Karatepe. Şöyle hemen efendim. Sırt, köpek balığının sırtı sudan çıkmış gibi. Oraya taarruza başlıyoruz. Orası da Kavuncu Köprüsü'nden gelen vadiyi kontrol eder.
O tepeyi aldın mı Kavuncu Köprüsü de ölecek. Yedi defa el değiştiriyor aynı gün. Dört defa biz alıyoruz, üç defa Yunanlı alıyor. Ee, son çıkan askerlerimiz ya şehit arkadaşlarına ya düşman leşine basıyor. Artık o dereceye gelmiş. Silahlı adam öldürme yok. Satır, bıçak, çok gırtlağına kim kimi öldürürse. Hengame çok büyük. altı yüz seksen dokuz şehit de orada veriyoruz o gün. Duatepe alınırken de iki alaydan fazla askerimizin şehit düştüğü biliniyor. Yani bin üç yüzün üzerinde bir rakama tekamül eder.
Allah rahmet eylesin.
on bir Eylül akşamı tepe bize geçtiğinde ovanın hakimiyeti bizde. Yüksek yerler bizim artık. Önümüz açılıyor. Ee, şu yan tarafta o heykelin olduğu sırtlar falan da tabii düşmanda on Eylül akşamı. Oradan bu tarafa yapılan top çatışıyla şehit düşenlerin isimleri daha duvarda yazanlar. seksen bir tane. Onlar bu tepenin üstünde düşüyor, biliniyor. Bilindiği için yazılanlar. İki gün boyunca da Haymana ağırlıklı bir savaş oluyor artık. Buradaki askerin fazlası da Haymana'ya yürütülüyor. Fazla kelimesi tartışılır. on üç Eylül akşamı e, İnönü'nün, yani İsmet Paşa'nın o zamanki şeyle meclise çektiği meşhur telgraf var. Sakarya Meydan Savaşı Türk ordusunun muzafferiyetiyle hitam olmuştur. Düşmanı takibe devam etmekteyiz. Düşmanı imha edemiyoruz. Mermimiz yok. Düşman geri dönse top at- atamayacağız.
Bunu söyleyemiyoruz tabii.
Üç atım, üç atım topumuz kalmış tek. O gün akşam. Ha bunun karşılığında ne var? Düşman bütün topunu burada bırakmış. iki yüz altmış dokuz tane topumuz oluyor on üç Eylül akşamı.
Birdenbire.
Birdenbire.
Allah.
İlk defa Sahra Hastanemiz oluyor. İlk Türk ordusunun hastanesi ve röntgen makinesi.
Onların aletleri bize geçiyor.
Bırakıp kaçıyor. Herif artık bir affedersin bir ceketini donunu giyen kaçmış. Başka bir şey alamamış. Kaçan kaçan.
Kaçıyor ama giderken yolda hallediliyor onlar.
O döküldükleri ayrı. Ve Afyon'a kadar gidiyor. Bunlar oraya yerleşiyor. on bir ay orada bekliyor. O ayrı bir savaştır.
Kışı geçiriyorlar orada.
Savaşı kazandık. Sakarya'yı ne kazandık? Onu da söyleyelim. Öncelikle e, savaş başlamadan bir ay önce bir avuç baldırı çıplak mı savaş kazanacak diyen Fransızlarla kırk gün sonra Ankara Antlaşması'nı
Ankara Antlaşması.
Mesela
imzaladık. Güneydoğu ve Akdeniz bölgesi boşaldı.
Savaş yapmadan.
Bu boşalma sırasında da ağırlık bırakıp çekilme vardır.
evet.
Bizim için çok çok kıymetli bir şey bu.
Evet.
Ee, diğer tarafta Ruslarla bir anlaşma imzaladık. Bu anlaşmayı imzaladığımızda da şimdiki Ermenistan-Gürcistan sınırı, Azerbaycan sınırı çizildi. Ne oldu? Kazım Karabekir ve birlikleri de boşa çıktı. Onlar da bu tarafa çek. Bir yıl sonraki savaşta üç cephede değil, tek tarafa, hep batıya bakacağız artık. Bu iki tane dünya savaşı kazanmış devletle anlaştığımız için de yeni kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi Devleti sonradan Türkiye Cumhuriyeti adını al- alıyor ve dünyada tanınmaya başlıyor. Tanınmazsa Kıbrıs önümüzde duruyor tabak gibi. Görüyorsun.
Evet.
İnen yok, binen yok, gelen yok, giden yok.
Artı milletin yeniden bir devlet kurulabileceğine imanı geliyor. Sakarya'ya çekilmemizin bir, bir diğer nedeni nedir? Eskişehir hattında savaşan otuz bine yakın askerimizin cepheyi terk edip gitmesidir. Silahıyla beraber.
Düşman.
Ümitsizlikten.
Düşman, evet.
Yok. yirmi senedir savaş var. Hiçbir şey yok. bin dokuz yüzden beri savaşılmış veya bin sekiz yüzün sonundan beri hiçbir şey kazanamamışız. Anadolu çocuğu gitmiş ölmüş, gitmiş ölmüş, gitmiş ölmüş. Ümit kalmamış. Bu ümit yeniden yeşeriyor. Bu da çok önemli. Savaştan kısa bir süre sonra on dokuz Eylül'dü yani yanlış hatırlamıyorsam, Atatürk'e Maraş şey veriliyor. Gazilik unvanı veriliyor. Savaş başlamadan dokuz gün önce Gazitepe'de Haymana, Haymana tarafına giderken atını yere çalması sonucu üç kaburgası kırık bir adam. Cephede savaş yönetiyor. Kaburgası kırık insanların sargısı yok.
Tabii.
Yatacak.
Kendi kendine.
Ölümü göze alıyor, geliyor. Ve böyle bir savaş kazanıldığı için dünyanın en büyük alanda en uzun süre yapılan savaşıdır Sakarya Meydan Savaşı.
İşte Sakarya'da Meydan Savaşı. Maraşal ya.
Maraşallik unvanı alır. Burada yanında Halide Edip'le beraber tasvir edilmiş. Halide Hanım burada nedir? Halide Edip değildir.
Halide Onbaşı.
Yok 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 yok. Biz is- isim olarak düşünmüyoruz burada. Bir Anadolu kadını var.
Tabii.
Küre dağlarında <clears throat> yeni doğmuş çocuğunun örtüsünü mermi ört- örtüp çocuğunu donduran, kendisi donup ölen bir Anadolu kadını var.
Merve
Ee, buraya mermileri getirip savaş Yunanlı hızlı ilerlerken şehitleri kan arabalarıyla Çankırı'ya götüren bir Anadolu kadını var.
Hastaneye.
Eşini, çocuğunu, babasını cepheye gönderen bir Anadolu kadını var. Bunun temsilen buraya yapılmış.
Bu, bunlar
Yani Halide Edip onbaşıdır ve buradadır, o ayrı.
Doğru.
Diğer tarafta da komuta heyetini temsilen işte İsmet Paşa, Mustafa Kemal ve
Hadi yürüyelim bakalım.
Yalnız bir tane Maraşal'ımız var.
Fevzi Paşa.
Mareşal Fevzi Çakmak biliyorsun.
Ya o, o, o amenna.
Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazandığı için.
Ama bu da şudur. Şunu da söyleyelim. Bu da aklınızda kalsın. Yoktan var olan bir ülke ve ulus önünde Atatürk önderliğinde.
Ülke, evet. Arkasında al.
Bakın topraktan çıkar gibi birdenbire atların yarısı da yok.
Evet, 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 evet.
Görüyor musun? Çok güzel.
Yoktan varoluşu simgeliyor.
Çok güzel tarihsin, çok güzel anlatıyorsun.
Estağfurullah.
Teşekkür ederiz canım.
Estağfurullah abi.
Ya.
Gerçekten de çok mükemmel yani.
Evet, teşekkür ederiz. Ellerine sağlık, diline sağlık.
Estağfurullah efendim.
Yo,
O benim görevim.
Canlı tarihsin canım.
Süper.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yaşın genç ama.
çok tebrik çok tebrik ediyorum.
Şeye, buradaki okula mı ba- bağlısınız siz?
Ha.
Komutanım komutanım deme dedim de.
Ben e,